Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün beş Ekim iki bin yirmi. Şimdi bir, bugünkü biraz yorumlardan bahsedeceğiz. Çünkü artık yorumlarla, yani koronavirüsle diğer anlatacağım konuların bir arada işlenmesini istemiyorum. Günlük yorumumuzda biliyorsunuz koronavirüsün son durumuna bakıyoruz. Koronavirüsün son durumuna bir bakalım. Koronavirüs tablosu. dört Ekim itibariyle <clears throat> test sayısı, günlük test sayısı yüz dört bin dört yüz iki. E, hasta sayısı bin dört yüz yirmi dokuz, vefat sayısı elli yedi, iyileşen hasta sayısı bin yüz seksen iki. Vefat toplam sekiz bin dört yüz kırk bir. Yani on bir Mart'tan itibaren bugüne kadar ağır hasta sayısı bin dört yüz yetmiş beş. İyileşen hasta sayısı iki yüz seksen beş bin. Hastalarda zatürre oranı yüzde altı nokta dört. Yatak doluluk oranı yüzde kırk dokuz nokta üç. Ee, erişkinde yüzde altmış yedi nokta bir. Yani burada şu oluyor. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı, yatak doluluk oranı ve erişkin yoğun bakım doluluk oranı arasındaki farkı görüyorsunuz. Çünkü, e, çocukların dolduğu grubu katarak oranı düşük gösterilmiş. Ventilatör doluluk oranı yüzde otuz iki nokta dört. Neyin yüzde otuz iki nokta dördü? Bu ağır hastaların mı? bin dört yüz yetmiş beş olanın mı? bin beş yüz desek üçte biri beş yüz tanesi ventilatöre bağımlı. Yani kısa zaman içerisinde vefat etmesi beklenen hastalar. İnşallah Rabbim kurtarır. Ee, şimdi on bir Mart'a tekrar dönüyorum. Çünkü bunlar önemli veriler. Esasında biz o verilerin doğru olduğunu kabul ederek, ee, kabul eder, ederek bugünlere gelmiştik. Şimdi yirmi yedi Mart'ta şöyle bir şey ilgimi çekti. <clears throat> yirmi yedi Mart. yirmi yedi Mart'ı inceliyorum. Nereye gidiyor?
Tezgahta bir
yirmi yedi Mart'ta test sayısı yedi bin beş yüz otuz üç. Yani, e, bugünün on beşte biri. Toplam vaka sayısı beş bin altı yüz doksan sekiz. Vefat sayısı doksan iki. Şimdi irdeleme gerekiyor. Şimdi, e, entübe hasta sayısı iki yüz kırk bir. Şimdi on bir Mart'ta tespit edildiyse bu iş, e, on altı günde doksan beş hastanın ölümcül duruma geçmesi, vefat etmesi doksan iki hastanın bence normal bir veri değil. Kaldı ki yirmi altı Mart'taki <clears throat> yirmi sekiz Mart'ta ölen hasta sayısı yüz sekiz. Bakın periyodik olarak artıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. on bir Mart'tan itibaren yirmi yedi Mart ölüm oranı diyelim. Koronavirüs ölüm sayısı. İrdelememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu toplumumuzun sağlığı. on sekiz, e, pardon. Bakın on sekiz Mart'ta bir ölüm. yirmi Mart'ta beş ölüm. yirmi Mart'ta beş ölüm. yirmi bir Mart'ta on iki ölüm. iki kat iki kat çıkıyor. Bu normal bir gidiş değil. yedi ölüm. on beş ölüm. Bakın yirmi beş Mart'ta on beş ölüm. Sonra tabii itirazlar yükseliyor burada. Diyorlar ki bu veriler yanlış. Tabipler Birliği'nin açıklamaları var. Ve bir sonraki günkü ölüm sayısına bakalım.
Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben
Birden o on beşli sayılar doksana çıkıyor. doksan ikiye. doksan ikiye.
Sana ben şiirler, sözler büyüttüm.
Evet, çok hızlı bir artış var. Burada bir veri eksikliği olduğu da aşikar. <clears throat> Buradan şunu çıkartmaya çalışıyorum. Ee, o çok güzel. Evet.
Yani bunlar önemli konular olduğu için, kafamızın karıştığı konular olduğu için iniyoruz. Kusura bakmayın, koronavirüste akciğere bağlı, çünkü çözmemiz veya işte ayrıntıya kavuşturmamız lazım olan yere geliyoruz. <clears throat> Geldim, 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 geldim. Gördüm, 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 gördüm. Gadasını aldım. Niye doğru dürüst yazmıyorsunuz ya buraya? He? Bakın. Ee, hemen iniyorum. yirmi dokuz Mart, yirmi sekiz Mart. yirmi yedi Mart'ta ölüm sayımız on yedi. Bugün biraz uzun video yapacağız. Çayımızdan da içelim. yedi bin beş yüz otuz üç test sayısı. Vaka sayısı iki bin altmış dokuz. Bir sonraki güne geçiyoruz. bin yedi yüz dört vaka, on altı ölüm. yedi bin altı yüz kırk bir test sayısı. Çok düşük tabii bu test sayıları. Çünkü, e, niye? Çünkü o dönemde ülkemize gönderilen testler birilerinin eline geçti. otuz dolardan da satıldı diye düşünüyorum. Vah ülkem vah. Ee, test sayısı dokuz bin dokuz yüz seksen iki yirmi dokuz Mart'taki. Vaka sayısı bin sekiz yüz on beş, vefat yirmi üç. Birden otuz yediye çıkıyor vefat otuz Mart'ta. bin altı yüz on vaka, on bir bin beş yüz otuz beş. Bugünün onda biri. Yani bunu onlarla çarpmak lazım. Vaka sayısı on altı bin gibi. Vefat sayısının da üç yüz yetmiş gibi olduğunu düşünmek lazım. iki bin yedi yüz dört kırk altı. Bakın da yükseltiliyor çünkü böyle olmaz diye itirazlar yükseliyor. bir Nisan altmış üç. Test sayısı on dört bin üç yüz doksan altı. iki Nisan yetmiş dokuz. üç Nisan, dört Nisan yetmiş altı. yetmiş üç, beş Nisan. Hep de böyle yetmiş iki, yetmiş üç, e, dengeli sayılar veriliyor. yirmi bir bin dört yüz. Ağır hasta sayısına ben bugün bir bakayım. Toplam vefat sayısı altı yüz kırk dokuz o dönemde. Entübe hasta sayısı dokuz yüz altmış altı ve bunun yetmiş beşi vefat etmiş. <clears throat> Şunu soruyorum tabii yetkililere de. Peki kardeşim, on bir Mart'ta yirmi dört gün, e, inkübasyon süresi olarak kabul ettiğiniz ilk vakayı bulduktan sonra nasılsa bulun, nasıl bulunduysa da bilemiyorum. Diğer vakalar yirmi dört gün sonra işte ölümlerin başlaması lazım. Neden altı gün sonra ölüm başladı?
O dönemde de öyle vaka sayısı, işte hasta sayısı ayrımı var mıydı? Şimdi ben bugün e, diyelim ki influenza pozitifim. Ama bir sıkıntım da yok. Ben influenza negatif kabul ediliyorum. Yarın acilen komaya giriyorum ve ölüyorum. Şimdi influenza negatif kabul edildiğim için gururunuza yedirip tekrar pozitif de yazamıyorsunuz. on Nisan'da doksan sekize ulaşıyor sayı. otuz bin teste çıkıyoruz bakın. Test arttıkça toplam ölüm sayısı bin altı. doksan beş. Ya bunlar hep itiraz da oluyor. Ya arkadaş işte diyor ki Ankara, ya bizde bu kadar ölüm oldu. İşte biri diyor ki bizde bu kadar ölüm oldu. Hmm, tamam. Bunlar işi çakozlamaya başladı. Biraz artıralım sayıları meselesi. Kusura bakmayın. Eleştiri eleştiri. otuz beş bin altı yüz test ve otuz bir Mayıs'ta e, koronavirüs ilk ciddi e, olumlu sonucunu vermiş. otuz beş bin altı yüz test, yirmi beş e, ölüm. Vaka sayısı sekiz yüz otuz dokuz. Yani biz koronavirüse ilk darbeyi otuz bir Mayıs tarihinde vurmuşuz. Sonra tekrar sayılar artışa geçmiş. on dört bir dakika geçtik geçtik. Hmm, geç, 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 geç. Evet. İlk, ilk vakayı hangi tarihmiş? on beş Nisan yüz yedi tekrar artış meyline giriyoruz. yüz on beş testler ama hala kırk bin civarında. on altı Nisan yüz yirmi altı en yoğun vefat sayısına ulaşıldığı dönem kırk bin testle otuz beş bin test. Neden otuz beş bin test yapılmış? üç bin dokuz yüz yetmiş yedi vaka tespit edilmiş. <clears throat> beş binlere çıkmış vaka sayısı günlük. Toplam ölüm iki bin yüz kırk. yirmi Nisan'da. Geçtik geçtik yüz on beş, bunlar ülkemizden kara tablo olarak yazılan şeyler ama hep kırk binlerde test sayıları. Neden? Neden? Bakın burada yirmi yedi, yirmi bin test sayısı. Yoğun bakım hasta sayısı kaç? sekiz yüz seksen iki. doksan iki. yirmi dokuz bin. kırk üç bin. seksen dokuz. Evet. Vehametin boyutları buzdağının görünen yüzü ortaya çıkıyor. bir Mayıs'ta seksen dört, yetmiş sekiz, altmış bir. Evet, burada düşüşe geçiyor. elli dokuz. Burada şimdi benim yorumlarımda biliyorsunuz doğru neyse o. Sağlık Bakanlığı'nın büyük performansı var. Adam işi gücü bıraktı. Gerçekten ama.
Ve ekibiyle birlikte canla başla doktor emekçileriyle birlikte, hemşire emekçileriyle birlikte, hemşire, doktor, sağlık memuru, e, sağlık teknisyeni, oradaki temizlik işleri yapan, sağlığı güvenliğini sağlayan kişilerle bir ekip olarak çalışmanın sonuçlarını biz Mayıs ayı içerisinde görüyoruz. kırk yediye düşüyor, elli beş ve burada ciddi bir gerileme. kırk bire düşüyor, bin altı yüz on. kırk dört, evet. Burada otuz bir. İşte orada Nisan ayı içerisinde bir karar alınıyor. İşte sokağa çıkma yasakları falan, onların etkileri. on dokuz Mayıs, yirmi üç. Bu arada Balıkesir'i kutluyorum. Şu anda bulaş oranının en düşük olduğu kent. Ve şöyle bir araştırma yapıyorlar. İşte çok okuyan insanların kenti. Ve, e, kurallara harfiyen dikkat ediyorlar. Ben de şahidim. Benim eşim Bandırmalı ve kurallara orada herkes harfiyen dikkat ediyor. yirmi bir Mayıs yirmi yedi. Biz bunun belini bükmüşüz bu dönemde. otuz iki. Belini bükünce herhalde ganimet, savaştan sonra ganimet telaşına düşülür ya, rahatlama olmuş bizde de. yirmi altı bakın otuz Mayıs, yirmi altı, yirmi beş, ciddi düşüşler bunlar. Yani koronavirüs bitmiş gibi. yirmi iki. Testler otuz iki binde hala. Onu anlayabilmek mümkün değil ama yine de dört bin beş yüz seksen beş tane vefat var iki Haziran'da. Ben o dönemlerde işte ikinci dalga, ikinci dalga diye uyarmıştım. Fakat bu sözümü pek dinlenilmedi. beş Haziran'da on sekiz. Yani biz beş Haziran'da koronavirüs olayını elli yedi bin teste karşı. Bir sonraki gün otuz beş bine düşürüyorlar testi. Yani elli yedi bin test neden yok? Yine otuz beş bin, otuz dokuz bin, otuz yedi bin. Kontrollü kontaminasyon. on yedi. Biz Haziran ayı içerisinde bu işin belini bükmüşüz. Ve Temmuz'a geliyorum. Çok uzatmadan. yirmi, yirmi bir, yirmi üç. Yine de bunlar insan, yani kaybedilen insan. Ve, e, tabiri caizse ağzında boru, kıçında boru, kimseyi göremeden ölüyorsun ve cenazeni, e, iki astronot, bir imam, altıda yakının, beş veya altı tane de yakının kaldırıyor. Astronot dediğim sağlıkçı. Böyle daha iyi anlaşılır. Kireçliyorlar ve mezarında insan daha mezara girmeden yanıyor. Kireçi bilirsiniz, yakar insanı. on yedi. Neden? Bu lanet topraktan sızıp şebeke suyuna karışmasın diye. yirmi yedi Haziran. Biz esasında Sağlık Bakanı ve ekibinin azimli çalışması, e, doktor arkadaşların azimli çalışması sonucu Haziran'da fiili olarak bu işi sonlandırmaya çok yaklaşmışız. Gelelim Temmuz'a. Temmuz'da ne oldu? Temmuz'da <clears throat> Tatil kredileri çıktı. Yani burada da ben suçlu olarak Turizm Bakanı'nı düşünüyorum. Turizm Bakanı'nı, turizm ekibini düşünüyorum. Çünkü e, turizmciyi koruma adına ülke riske atıldı. iki Temmuz. Sonra olancasıyla toplantılar, mitingler ve düğünler yapılmaya başlandı. Sanki koronavirüsle baş ettik gibi. beş Temmuz ve <clears throat> Ayasofya'nın açılışı, ee, kontrolsüz temaslar ki şimdi bunu eleştirmiyorum çünkü ben bayramda Kayseri'ye gittim. Şimdi maske taksan karşındaki yanlış anlıyor. Takmasan risk. Şükür şimdiye kadar bulaşmadı ve bedeli ağır ödenen bir döneme geldik. Ee, ikinci dalga bir Eylül'de başladı. Tam benim söylediğim tarihte. Ee, ve şu anda ikinci dalganın ikinci piki önümüzdeki hafta başlayacak. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yine söylüyorum, yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu işi tetikleyen üç şey var. Kimse gücenmesin. Bir, ee, Şubat'taki Sevgililer Günü. O Sevgililer Günü'nde insanların İngiltere, şeye, İtalya'ya, e, İspanya'ya tatile gitmeleri ve oradan bulaş olarak getirmeleri. İki, e, Şubat umrecileri. Üç, hava yolları. Hava yolları, bütün hava yolları. Yani bu hava yolları derken global dünyada olan hava yolları. Bunun içerisinde T H Y, Pegasus gibi şirketler de dahil ve vahim bir tablo. on bine ulaşan hasta sayısı. Hasta sayısıyla vaka sayısı ee, vaka farklı deniliyor. Ben de şunu soruyorum. Vaka ölünce cennete, hasta ölünce cehenneme mi gidiyor? Yani niye ayrı? Ölen vaka ise sayılmıyor mu? Yani mesela ben çok yakinen biliyorum. Benim bir hastamın yakını, eşi koronavirüs teşhisi konuyor. Akşama da beyin kanaması geçiriyor ve ölüyor. Tanı beyin kanaması ölüm nedeni. Her şeyden önce kendimize karşı, ülkemize karşı, dünyaya karşı dürüst olmak zorundayız. Kimse tabii ki şey demiyor. Ülkemizdeki gelişmeleri, e, güzel giden şeyleri inkar etme gibi bir durumumuz yok. Fakat biz dolan ya da doldurulan keselerden rahatsızız. Bunun kontrol mekanizması çok daha iyi işlemesi gerektiğine inanıyoruz. Rüşvetin olmadığı, insanların kandırılmadığı, e, Laik eğitim sisteminin ve parlamenter sistemin tekrar hakim olduğu günleri görmek dileğiyle kendinize iyi bakın.